Arkadaşlar merhabalar, ben Sedat Hoca. onuncu sınıf tarih birinci dönem birinci yazılı provası yapacağız bugün. Çalışmada hazırlamış olduğum sorular Milli Eğitim Bakanlığı'nın örnek senaryolarıyla birebir uyumlu olacak. Dolayısıyla okulda hocan hangi senaryodan sorarsa sorsun sen sınavdan yüksek puan alabilecek bilgi ve birikime bu videonun sonunda ulaşmış olacaksın. Çalışmada kullanmış olduğum soruların P D F'ini ücretsiz bir şekilde açıklama kısmına bırakıyorum. Oradaki linkten indirebilirsin. Sen de benimle beraber oradan çalışabilirsin. Hatta benim önerim nedir? Öncelikle soruyu sorunca videoyu bir durdur. Kendin yanıtlamaya çalış. Daha sonrasında da videoyu devam ettirip benim çözümümü, yorumumu dinleyip ona göre varsa eksiklerini düzeltebilirsin. Son olarak da videoya geçmeden önce kanalım yeni bir kanal, senin desteğinle bu kanalı biraz daha büyüteceğim. O yüzden destek amaçlı videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, arkadaşlarına paylaşmayı ve duygu düşüncelerini yorum olarak bırakmayı unutma. O zaman gel çalışmamıza başlayalım. Şimdi birinci sorumda bana diyor ki Türklerin Anadolu'yu yurt edinmesinde etkili olan gelişmeler nelerdir? Büyük Selçuklu Devleti döneminde Sultan Alparslan'ın hükümdarlığında bin yetmiş bir yılında Malazgirt Meydan Muharebesi olmuştu. Tabi bunun öncesinde mücadeleler vardır. Anadolu'da Bizans'la yapılan savaşlar vardır. Fakat Anadolu'nun artık yurt edinmesi, Türklerin Anadolu'ya gelmeye başlaması, yani büyük kitleler halinde Anadolu'yu yurt edinmeye başlaması bin yetmiş bir Malazgirt Meydan Muharebesi'nden sonra olacak. Tabi bin yetmiş bir oldu, Anadolu'nun kapısı Türklere açıldı. Bitti mi? Tamamen Anadolu Türklerin oldu mu? Olmadı. Bu biraz süreç alacak. bin yüz yetmiş altı yılına geldiğimizde de bu sefer Anadolu Selçuklu Devleti artık kurulmuş oluyor. İkinci Kılıç Arslan döneminde bin yüz yetmiş altı Miryokefalon Savaşı yapılacak. Bu savaşla beraber de Anadolu'nun Türk yurdu olduğu kesinleşmiş olacak. O zaman ben bu gelişmeler arasına bin yetmiş bir Malazgirt Meydan Muharebesi, yine bin yüz yetmiş altı Miryokefalon Savaşı diyorum. Bunları ilerleyen sorularda içini biraz daha açacağım. Yani bu çalışmanın mantığı böyle hani soruyu sor cevap ver değil de konuları sorular üzerinden sana bir tekrar yapmak, aynı zamanda da bu tekrar yaparken sorular üzerinden yapıyorum ki hocan sana nasıl bir soru sorarsa sorsun sen onu yapabilecek düzeye gel istiyorum. Şimdi ikinci soruma bakıyorum. Aşağıda verilen savaşların önemini yazınız. bin kırk Dandanakan Savaşı. Dandanakan Savaşı neydi? Gaznelilerle Selçuklular arasında yapılıyordu. Gazneliler yıkılış sürecine girerken Büyük Selçuklu Devleti bağımsızlığını kazanıyordu ve kuruluyordu. O zaman ben buraya kısaca bunları açıklıyorum. Gazneliler ile Selçuklular arasında yapıldı. B S D diye kısaltıyorum Büyük Selçuklu Devleti. Kurulurken, hatta ben bunu sana şöyle yakınlaştırayım, sen daha net olarak gör. Gazneliler yıkılış sürecine girdi diyorum. Tabi burada Gazneliler yıkılmıyor. Gaznelileri daha sonra Afganistan'ın yerli halkı olan Gurlular yıkacak, tamam mı? Bir diğeri bin kırk sekiz Pasinler Savaşı. Pasinler Savaşı Türklerin Bizanslarla yapmış olduğu, yani Selçukluların Bizanslarla yapmış olduğu ilk savaş olacak bu noktada benim için önemli. O zaman buraya tekrar kısaltarak Büyük Selçuklu Devleti ile Bizans arasında yapılan ilk savaştır diyorum.
Bir diğeri Malazgirt Meydan Muharebesi, Malazgirt Savaşı. O da Büyük Selçuklu Devleti ile Bizans arasında yapılıyordu. Sultan Alparslan komutasındaki Türk orduları Bizans'ı mağlup edecek ve Anadolu'nun kapıları Türklere açılmış olacaktı. O zaman buraya Anadolu'nun kapıları Türklere açıldı diyorum. Bu arada ben bunları yazarken böyle montajda atıyorum. Sen tak tak izle, vakit kaybetmeden çalışmanı tamamla diye. Bir diğeri bin yüz yetmiş altı Mirya Kefalon Savaşı. Bundan da bahsetmiştim. Bu da kimle kim arasında yapılıyordu? Anadolu Selçuklu Devleti ile Bizans arasında yapılıyordu. Burada da ikinci Kılıç Arslan Bizans'ı mağlup ediyordu ve Anadolu'nun Türk yurdu olduğu kesinleşmiş oluyordu. Yani Bizans'ın Türkleri Anadolu'dan atma umudu tamamen sona ermiş oluyordu. O zaman buraya Anadolu'nun Türk yurdu olduğu kesinleşmiştir diyorum. Bir diğeri bin iki yüz otuz Yassı Çemen Savaşı. Bu da Anadolu Selçuklu Devleti ile Harzemşahlar arasında yaşanıyordu. Alaaddin Keykubat Celaleddin Harzemşah'ı yenecekti ve Türkler Moğollarla artık sınır olmaya başlayacaktı. O zaman buraya Anadolu Selçuklu Devleti ile Harzemşahlar arasında yapılmıştır. Yine bunu da A S D diye kısaltıyorum. Anadolu Selçuklu Devleti Savaşı kazanmıştır diyorum. Geldim son olarak bin iki yüz kırk üç Köse Dağı Savaşı'na. Bu da Anadolu Selçuklu Devleti ile İlhanlılar arasında yapılan bir savaş olacak. Anadolu Selçuklu Devleti maalesef bu savaşı kaybedecek. Bundan sonra Anadolu'ya Moğol akınları başlayacak ve Anadolu Selçuklu Devleti yıkılış sürecine girecek. Yani beylikler bağımsızlıklarını ilan edecek. Bu Candaroğulları, Germiyanoğulları, Hamitoğulları, Menteşoğulları, Osmanoğulları gibi beylikler artık kurulmaya başlayacak. O zaman buraya Anadolu Selçuklu Devleti Moğollara yenilmiştir. Hatta şöyle diyelim, yenilmiş ve yıkılış sürecine girmiştir. Yine buraya ekstradan ikinci beylikler dönemi başlamıştır diyorum. Bu sorumu da bu şekilde hallettim. Buralardan soru gelir, geldiği zaman da artık rahat bir şekilde cevaplarsın. Şimdi üçüncü soruma bakıyorum. Bizim Anadolu hakimiyeti için Bizans'la yapmış olduğumuz ilk savaş bin kırk sekiz Pasinler Savaşı'ydı. O zaman ben buraya bin kırk sekiz Pasinler Savaşı yazıyorum. Yine sonraki süreçte Anadolu'nun kapısını Türklere açan savaş vardı. Neydi? bin yetmiş bir Malazgirt Savaşı. Yine sonraki süreçte de az önceki sorumda da cevaplamıştım. Anadolu'nun Türk yurdu olduğunu kesinleştiren savaş neydi? bin yüz yetmiş altı Mirya Kefalon Savaşı diyorum. Bu sorumun da cevabı bu şekilde olacak. Bir diğeri Malazgirt Meydan Muharebesi'nin sonuçlarını değerlendiriniz diyor. Şimdi Sultan Alparslan savaşı kazandı demiştim. Daha sonra ordu komutanlarını çağıracak. Onlara kılıç hakkı verecek. Yani diyecek ki beylerim, toprak fethedenin malıdır. Gidin savaşın, toprakları fethedin ve oraları size dirlik olarak, tımar olarak veriyorum diyecek. Ve o beyler orada kendi beyliklerini de kuracaklar. Bizim bu işte Saltuklular, Danışmentliler dediğimiz beylikler ortaya çıkmış olacak. Ve yine burada Romen Diyojen yani Bizans İmparatoru Sultan Alparslan'a esir düşmüş olacak. Anadolu'nun kapısı Türklere açılmış olacak. Baktığın zaman çok fazla sonucu vardır. Bunları şöyle bir şurada toparlamış olalım. Anadolu'nun kapısı Türklere açıldı diyorum. Birinci Beylikler dönemi başladı diyorum. Bu birinci beyliklerden kastım işte Saltuklular, Artuklular, Mengücekliler, Danişmentliler, tamam mı? Yine Romen Diyojen esir düştü diye de ekliyorum. Bu bilgiler bizim için yeterli olacaktır. Şimdi buradan beşinci soruma geçiyorum. beşinci sorum haritalı bir soru. Az önce bahsettiğim bilgiyle bağlantılı bir soru. Aşağıda numaralandırılarak verilen bölgelere hangi Türk beylikleri yazılmalıdır diyor. Malazgirt Meydan Muharebesi'nden sonra birinci Beylikler dönemi başlamıştı. Bunun sonucunda da Erzurum bölgesine, bu bölgeye kim gelmişti? Şuradan harita üzerine yazayım. Sen büyük ihtimal sınavda buraya yazacaksın, alt kısmına yazacaksın. Ben yerini de gör diye buraya yazıyorum. Erzurum kısmına Saltuklular gelecek ve bu coğrafyada beyliklerini kuracaklar. üç numaralı bölgede burada Kemah, Erzincan bu bölgelerde böyle ok çıkarıp şuraya yazayım. Mengücekliler kurulacak. Yine hemen onun yanında Tokat, Sivas bu coğrafyada kurulan beyliğimin adı neydi? Danışmentliler olacak. Yine burada Diyarbakır, Hasankeyf, Mardin bu coğrafyada kurulan beyliğimizin adı da, bunu da şuraya temiz bir yere ok çıkarıp yazıyorum. Artuklular olacak. Son olarak İzmir ve çevresinde kurulan beyliğimin adı da Çaka Beyliği olacaktı. Bizim ilk Türk denizci beyliğimizdi. Hocam ben bunları aklımda tutamazsam ne olur? Sınavda böyle birçok bilgi var. Bana bu konuda bir yardımcı olur musunuz diyorsan bunu sana şöyle bir kodlamayla vermiş olayım. Bak kodlamam D smaç. D Danışmentliler, S Saltuklular, M Mengücekliler, A Artuklular, Ç de Çaka. D smaç şeklinde bunu kodlarsan rahat bir şekilde yapabilirsin. Belki sınavda hocan sana harita olarak vermeyecek, direkt yazın diyecek. Ne yapıyorsun? Hemen D smacı yazıyorsun. Ondan sonra takır takır yanlarını doldurmuş oluyorsun. Geldim o zaman altıncı soruma. Yukarıdaki olayları kronolojik olarak sıralayınız diyor. Bu tarzda da bir soru gelebilir. Böyle bir soru geldiği zaman nasıl yapıyoruz? Burada bilginin iyi olması gerekiyor. Hani zorlayıcı olursa diye de bu tarz soruyu da koymak istedim. Şimdi buradaki olaylara baktığım zaman Anadolu Selçuklu Devleti bin yetmiş yedi yılında Kutalmışoğlu Süleyman Şah tarafından İznik merkezli olarak kuruluyordu. O zaman ben buraya ne diyorum? bin yetmiş yedi diyorum. Kösedağ Savaşı az önce zaten bahsetmiştim. bin iki yüz kırk üç yılında yapılıyordu. Saltukluların kurulması, Saltuklular Malazgirt Meydan Muharebesi'nden sonra bin yetmiş bir yetmiş iki o yıllarda kurulur. O zaman buraya da bin yetmiş bir diyorum. Malazgirt Meydan Muharebesi zaten onu biliyorsun, bin yetmiş bir. Aha ne oldu? İki tane bin yetmiş bir oldu. Ne yapacaksın? Mantıksal düşüneceksin. Benim bilgim neydi? Malazgirt Meydan Muharebesi'ni yapıyorum. Daha sonra Anadolu'ya fetihler yapıyorum ve beylikler kuruyorum. O zaman sıralamam da dört başta olacak. Yani Malazgirt Meydan Muharebesi'ni yaptım. Daha sonra Saltuklular gitti. Anadolu'da beyliklerini kurdu. Daha sonra geldi bin yetmiş yedide Anadolu Selçuklu Devleti kuruldu. Daha sonra da bin iki yüz kırk üç yılında da Anadolu Selçuklu Devleti yıkılış sürecine girmişti. O zaman cevabım benim bu şekilde olacak. Bundan sonra yedinci soruma bakıyorum. Anadolu Selçuklu Devleti Alaaddin Keykubat döneminde en parlak dönemini yaşamıştır. Kırım, Sudak, Alaiye'nin fetihleri Bu dönemde gerçekleşmiştir. Kırım, Sudak ve Alaiye'nin fethiyle amaçlanan nedir yazınız diyor. Şimdi bunlara baktığın zaman bak Kırım nerededir? Karadeniz'e sınırı olan bir coğrafyadır. Sudak yine Kırım'ın hemen yanındadır. Dolayısıyla Karadeniz'e sınırı vardır. Alaiye dediği yer kendi adını veriyor zaten o fethettiği yere. Alaiye diyor. Günümüzde de o ne oldu? Alanya oldu. Alaaddin Keykubat'tan gelir ismi. E bu da Akdeniz'de denize sınırı olan bir yer. O zaman denizlerdeki ticari hayatı canlandırmak istediğini, deniz ticaretine hakim olmak istediğini ben buradan anlıyorum. O zaman bu kısma denizcilikte daha aktif olmak istemiştir ya da buraya Akdeniz ve Karadeniz ticaretine hakim olmak istemiştir şeklinde yazabilirim. Yedinci sorumu da bu şekilde hallediyorum. Şimdi sekizinci soruma bakıyorum. Diyor ki bana Türkiye Selçukluları döneminde ticaret yolları üzerinde kurulan kervansarayların önemi hakkında kısaca bilgi veriniz diyor. Kervansarayların mantığı neydi? Ticaret yolları üzerine her otuz otuz beş metreye ben bunu kuruyordum. Dolayısıyla ticaret yapan kişi gelip orada konaklayabiliyordu. Kendi ihtiyaçlarını karşılayabiliyordu. Hayvanların ihtiyaçlarını karşılayabiliyordu. Orada malını güvenli bir şekilde sağlıyordu. Aynı zamanda şöyle düşün, yol üzerinde bu şekilde kervansarayların olması, yani bu güvenliği sağlaması tüccara da ne yapıyordu? Ticari hayatta bir güven ortamı sağlıyordu. O zaman ne yapıyor? Kervansarayların amacı neymiş? Tüccarları ticarete teşvik etmekmiş. Burada bana önemini soruyor. Onun hakkında şöyle birkaç cümleyle toparlayayım. Yol üzerindeki tüccarların ihtiyaçlarını karşıladığı merkezlerdir. Bunu şöyle bir madde yapayım. Yine bir maddeyle de ticari hayatı canlandırmak amaçlanmıştır diyorum. O zaman sekizinci sorumu da geçtim. dokuzuncu soruma bakıyorum. Haçlı seferlerinin dini, siyasi ve ekonomik sebeplerine birer örnek veriniz diyor. Şimdi şuraya öncelikle şu başlıklarımı bir yazayım. Diniye baktığım zaman burada ne var? Mesela Müslümanların ellerindeki önemli merkezleri almak isteyecekler. Mesela Kudüs'ü almak isteyecekler değil mi? O zaman ben buraya Kudüs'ü almak diyorum. E, siyasiye baktığım zaman Bizans ne yapıyordu? Türklerle mücadele edemeyince Haçlılardan yardım istiyordu. Yine Türkleri Anadolu ve Akdeniz coğrafyasından atmak. Bunları söyleyebilirim. Mesela buraya Bizans'ın yardım istemesi diyorum. Ekonomik olarak baktığın zaman da Doğu'nun zenginliklerine ulaşmak. Papa öyle bir anlatacak ki Doğu'ya gittiğin zaman her yerde müthiş bir zenginlik var. Dolayısıyla insanlar da bu şekilde gaza gelecek. O zenginliğe ulaşmak isteyecekler. O zaman buraya Doğu'nun zenginliğine ulaşmak diyorum. Bu şekilde yazarsan yeterli olur. Şimdi onuncu soruma bakıyorum. Haçlı seferlerinin sonuçlarını dini, siyasi, ekonomik ve kültürel açıdan değerlendiriniz diyor. O zaman ben yine buraya bir başlıklarımı yazıyorum. E, dini açıdan baktığım zaman ne diyordu mesela Papa? Biz diyordu bu savaşı kesinlikle kazanacağız. Tanrı bizimledir. Türkleri mahvedeceğiz, yok edeceğiz. E dolayısıyla ne oldu? Sadece birinci Haçlı seferini kazanabildiler. Sonraki Haçlı seferlerinde mağlup oldular. E Doğu'nun zenginlikleri diyordu. Gelenler böyle bir zenginlikle karşılaşmadı. Dolayısıyla Kilisenin otoritesi, Papa'nın otoritesi sarsılmış oldu. Yani skolastik düşünce zayıfladı diyorum. Yine siyasi açıdan baktığın zaman Türklerin batıya ilerleyişi yavaşlamış olacak. Anadolu harap olmuş olacak, tahrip edilecek. Yine baktığın zaman feodalite zayıflayacak. O zaman buraya Anadolu tahrip edildi şeklinde yazıyorum. Şimdi bunun diğerlerini söylüyorum. Ben birer tanesini yazıyorum. Yoksa bunu yazsak yani şöyle komple bu konuyu ben sana anlatacak olsam bu sayfanın tamamını doldururum. Buna da gerek yok. Yazılı hazırlığı yapıyoruz. E, ekonomik açıdan baktığın zaman da burada ne olacak? Mesela Akdeniz limanları önem kazanacak. Ticari hayat biraz daha böyle canlanmış olacak. O zaman ben buraya Doğu Batı ticareti gelişti diyorum. Kültürel olarak baktığın zaman yedi yüz elli bir Talas Savaşı ile beraber Çinlilerden öğrenilen matbaa Türk İslam dünyasına gelmeye başlamıştı. Yine bununla beraber barut, kağıt, pusula bu gibi buluşlar da gelecek. E, Haçlı seferleriyle beraber de bunlar Avrupa'ya taşınacak ve Avrupa'daki sonraki süreçteki o kültürel devrim bu şekilde gerçekleşmiş olacak. O zaman buraya kağıt, matbaa, barut, pusula gibi buluşlar Avrupa'ya taşındı diyorum. Ve bu şekilde onuncu sorumu tamamlamış oluyorum. Şimdi on birinci soruma bakıyorum. Selçuklu toprak sistemine ait aşağıdaki tabloda bilgilerin karşısına hangi toprak türüne ait olduğunu yazınız diyor. Miri araziden hayır işleri için ayrılan topraklardır. Hayır işleri ise bunlara hangi topraklar diyordum ben? Vakıf topraklardı değil mi? Vakıflar aracılığıyla bu şekilde hayır işleri yapılmış oluyordu. O zaman buraya vakıf diye yazıyorum. Diğerine bakıyorum. Selçuklu sınırları içinde yaşayan gayrimüslimlerin ellerinde bulunan topraklara denir diyor. Burada Müslümanların elinde bulunan topraklara öşri toprak, gayrimüslimlerin elinde bulunan topraklara haraci toprak diyorduk. O zaman ne olacakmış? Haraci toprak olacakmış. Diğerine bakıyorum. Bir görev karşılığında meliklere, emirlere, valilere, komutanlara, hassa ordusu askerlerine ve tımarlı sipahilere verilen arazilerdir diyor. Ben bu topraklara ne diyordum? İkta toprakları diyordum. Maaşının karşılığında toprağı veriyordum. Ek biç bunu diyordum değil mi? O zaman ne diyeceğim buna? İkta diyeceğim. İkta topraklar önemlidir. Buradan soru gelebilir ki bununla alakalı bir soru daha koydum diye hatırlıyorum. Diğerine bakıyorum. Bunda da diyor ki hükümdarın şahsına ait tarla, bağ, bahçe, koru, otlak gibi arazilerdir diyor. Şimdi bak bunu da şu şekilde kafanda tut. Bunlara has toprak denir. Ne oluyor? Bir şeyin iyisiyle karşılaştığın zaman has diyorsun değil mi? Mesela bir tane arkadaşın var, bir böyle güzellik yapıyor. Lan diyorsun bu adamın hasıdır diyorsun. Yani en iyisi anlamında. Bir şeyin en iyisi her zaman kimde olur? Hükümdarda olur. O zaman ben buraya has yazıyorum. Yani has topraktır diyorum. Şimdi on ikinci soruma geçtim. İkta sisteminin faydalarını yazınız diyor. İkta sistemindeki temel mantığı söylüyorum sana. Az önce bahsetmiştim ya, ordu komutanları, tımarlı sipahiler, devlet adamları, bunların maaşının ödenmesi gerekiyor. Devlet bunların maaşı için bir kaynak oluşturuyor. O kaynakta toprak. Diyor ki ben sana şu kadar toprağı tahsis ediyorum. Sen bu toprağı ek, biç ya da ektir, biçtir. Bundan elde ettiğin gelir içerisinden kendi maaşını al. Yine bölgedeki vergileri topla.
Geriye kalan kısmından da diyor bana asker yetiştir. O asker diyor barış zamanlarında bölgede güvenliği sağlasın. Savaş olduğu zaman da diyor ben sana bir alo deyim. Hemen atla askerlerinle beraber diyor gel. E dolayısıyla ne olacak burada? Barış zamanlarında taşrada otorite sağlanacak. Merkezi otorite kuvvetlenecek. Savaş zamanlarında hazır bir ordu bulundurulacak. Yine devlet memurunun askerinin maaşı da hazineden para çıkmadan ödenmiş olacak. Bu noktada ikta sistemi çok çok önemli. Bunları buraya maddeler halinde yazacak olursam hazineden para çıkmadan maaşlar ödenir. Barış zamanlarında taşrada güvenlik sağlanır. Savaş zamanlarında masrafsız ordu kurulur diyorum. İkta sistemi önemli. Ben sınavda bunu beklerim. Bu dediğim kısma ekstra dikkat et. Geldim on üçüncü soruma. Diyor ki aşağıdaki tabloda Selçuklulara ait divanlar verilmiştir. Bu divanlara ait görevlileri ve görevlerini ilgili alanlara yazınız diyor. Divanı Ala ya da Divanı Saltanat, büyük divan. Bu divanın kendi içinde divanları, görevlileri vardı. Bunlara bakıyorum. Divanı Arz. Bak nereden yakala arz. Arz ederim komutanım diyorsun değil mi? Buradan yakala. O zaman neymiş? Askeri işlere bakarmış. Askeri işler diyorum kısaca. Divanı istifa. Bak istif, istiflemek, ekonomi, tamam mı? Oradan aklına gelsin. Ekonomiyle alakalı işlere bak. Dur şu görevlerini de yanlarına yazayım. Askeri işler dedim. Bunun görevlisine de ben ne diyordum? Arzül Ceyş diyordum. Yine divanı istifa. Bunun görevlisine ne diyordum? Müstevfi diyordum. Geldim divanı Turayı ya da divanı inşa diye geçer. Bu da yazışmalardan sorumluydu. O zaman görevi yazışma diyorum kısaca. Bunun görevlisi kimdi? Bunu da yine buradan yakalayacaksın. Görevlisi de Turayı olacak. Bir diğeri divanı işraf. Bu da bak işraf öyle şey. Sana neyi çağrıştır, e, çağrıştıracak? Müfettiş değil mi? Müfettişler ne yapar? Okullara gelir, de, denetleme yaparlar. O zaman ne diyorum buraya? Yöneticileri denetler diyorum. Görevlisine bak işraf müşrif. Bak Ş R F veya buraya yazıyorum. Müşrif. Bak bunda da Ş R F. Yine bu şekilde var. Buralardan yakalayabilirsin. Bu soruyu da hallettiğime göre geliyorum on dördüncü soruya. Türk İslam Devletlerinde ordu teşkilatında yer alan gulam sistemini merkezi otoriteye etkisi ve askerliğin niteliği açısından değerlendiriniz diyor. Şimdi öncelikle bir şuraya merkezi otorite ve askerliğin niteliği diye yazıyorum. Merkezi otorite açısından baktığım zaman bak ne diyor? Gulam sistemi. Bunlar maaşlı profesyonel askerlerdi. Demin ben sana ikta askerlerinden bahsettim. Onlar ne yapıyor? Normal zamanda bu adamlar çiftçilikle uğraşıyor. Savaş zamanı olduğu zaman tarlayı, kazmayı, küreği bırakıyor, eline kılıcını alıyor, savaşa gidiyor. Bu adam ne kadar profesyonel olabilir? Dolayısıyla benim neye ihtiyacım var? Her zaman maaşla çalışan, tek işi askerlik olan kişilere ihtiyacım var. İşte buna da ben ne diyorum? Gulam sistemi diyorum. O zaman nitelik açısından kaliteli ve profesyonel askerlerdir. Yine merkezi otorite açısından baktığım zaman da güçlü ordunun varlığı merkezi otoriteyi de kuvvetlendirir diyor. Bunu da bu şekilde cevapladım. Şimdi on beşinci soruma bakıyorum. Anadolu'nun Türkleşme ve İslamlaşma sürecinde etkili olan ahilik teşkilatını ekonomik, siyasi, sosyal ve eğitim alanları açısından değerlendiriniz diyor. O zaman ben ne yapayım? Yine bir şuraya bir başlıklarımı bir yazayım. Şimdi ahilik teşkilatına baktığım zaman şunları görüyorum. Bunlar esnaf odalarının birleşmesiyle oluşan bir teşkilat. Teşkilatın başında şeyh ya da pir adı verilen kişiler olur. Esnaflar arasındaki örgütlenmeyi sağlar. O zaman ekonomik olarak ticareti canlandırır diyorum. Siyasi olarak baktığın zaman ahiler savaş zamanlarında gaza ve cihat ruhuyla gayrimüslim devletler üzerine savaşlara da seferlere de katılırlar. O zaman ne diyorum? Savaşa katılırlar diyorum. Eğitim anlamında değerlendireyim, daha sonra sosyali değerlendireyim, bağlantıyı da kurmuş olayım. Şimdi eğitim olarak da bunlar ne yapacaklar? Yanlarına çırak alacaklar. Usta çırak geleneğinde gençlere, küçüklere meslek öğretecekler ve o mesleğin devamlılığını sağlayacak. O zaman ne yaptı? Usta çırak geleneğinde eğitim verir diyorum. Eğitimi verdikten sonra bu kişiler artık kendi iş yerlerini açacağı zaman da diğer esnaflar orta sandığından ona yardımcı olur. O zaman ne yaptı? Sosyal anlamda da yardımlaşma ve dayanışmayı sağlamış oldu. Anladık mı? Bağlantıyı kurduk mu? Yine bölgelerin bayındır hale gelmesi, bu gibi konularda ahilik teşkilatının etkili olduğunu söyleyebilirim. O zaman ben buraya sosyal yardımlaşma ve dayanışma diyorum. Bu şekilde bu sorum da bitmiş oldu. Geliyorum on altıncı sorum, son sorum. Anadolu'nun Türkleşme ve İslamlaşma sürecinde etkili olan mutasavvıflara üç örnek veriniz. Mutasavvıf, tasavvufla ilgilenen kişiler, yani dini öğretilerde, sohbetlerde, telkinlerde bulunan kişilerdir. Bahsetmiştim, bin iki yüz kırk üç Köse Dağı Savaşı yaşanır. Savaştan sonra Anadolu Selçuklu Devleti yıkılma sürecine girer. Merkezi otoritesini kaybeder. İşte bu otorite boşluğundan yararlanan alimler, mutasavvıflar kendi tarikatlarını, derneklerini kurmuş olurlar. Ve bunlar yapmış olduğu çalışmalarla Anadolu'da Türk İslam kültürünün gelişmesine de katkıda bulunurlar. Bunlara örnek verecek olursam Mevlana Celaleddin Rumi diyorum. Mevlana yazsan yeterli olur. Bir diğeri kimdi? Halk ozanıydı aynı zamanda da Yunus Emre'ydi. Bir diğeri de Veli şeklinde yazarsan benim için yeterli olacak. Doğru cevaplamış olursun. Canlarım benim, çalışmamız bu kadardı. Umuyorum sizin için faydalı olur ve sınavdan yüksek not almanıza yardımcı olmuş olurum. Çalışma senin için faydalı olduysa destek amaçlı kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, duygu ve düşüncelerini yorum olarak yazmayı ve arkadaşlarına da paylaşmayı unutma. Senin varlığınla bir adım daha ileriye taşıyacağız bu kanalı. Önümüzdeki yıllarda çok güzel işler yapacağız. Yeni sınav sisteminde tarih adına fark yaratmaya devam edeceğiz. Sınavda şimdiden başarılar diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.